Yeni Zelanda çok sayıdaki koyunları ve bir o kadar da çok olan çobanlarıyla ünlüdür. Orada hayvanlarla insanlar arasındaki bağın ne kadar güçlü olabileceğine tanık olduğumuz bir olay yaşandı. Geçen yıl Shrek adındaki bir koyun devasa yün yumağıyla dünyanın her tarafından insanın ilgisini çekti. Genellikle bu tarz marino koyunları yünleri modada ve tekstilde oldukça kullanışlı ve kaliteli olduğu için her yıl tıraş edilir. Ama Shrek bilinmeyen bir sebepten dolayı tıraş edilmekten nefret ederdi ve hep kaçardı. Birisi tıraş makinesiyle yanına geldiğinde Shrek kapıya koşar, çitten atlar ya da koşabildiği kadar uzağa koşardı. Bu yüzden de tıraş edilmekten hep kurtulurdu. Bu sayede de koyunun yünü biriktikçe birikti. Bir süre sonra Shrek devasa yün yumağıyla internetin gündemine oturdu. Yüzü neredeyse hiç görünmüyordu. Yalnızca yün yumağının dışına taşan bir burun ve ağız görünüyordu. Shrek bir gün tıraş edilmekten tamamen kurtulmanın yolu olarak kaçmayı aklına koydu. Yolda karşılaştığı koyunlarla birlikte kaçacak ve kendine yeni bir hayat kuracaktı. Garip bir şekilde bu planı işe yaradı. Bir gün Shrek'ten sorumlu çoban koyunun kaybolduğunu fark etti. O ve arkadaşları her tarafa baktı ama koyundan iz bulamadılar. Koyunun kaçıp gittiğini ya da öldüğünü düşündüler ama altı yıl sonra bu çoban bir mağarayı gezerken Shrek'i oldukça sağlıklı ve dinç bir halde buldu. Eskisinden çok daha mutluydu ama çok farklı görünüyordu. Koyunlar genellikle tıraş edilmeseler bile bir süre sonra yünü dökülür ve ardından yeniden uzar. Bu döngü böyle devam eder ama Shrek için durum böyle değildi. Bir sebepten ötürü Shrek'in yünü hiç dökülmüyordu. Bu yüzden de altı yıllık kayboluşunun ardından Shrek'in vücudu daha da fazla yünle dolmuştu. O kadar yünü vardı ki artık vücudunun hiçbir yeri görünmüyordu. Tıpkı bir buluta benziyordu ama sahibinin onu nihayet bulmuş olmasına da oldukça sevinmiş gibi bir hali vardı. Belki de artık tıraş olması gerektiğini fark etmiştir. Bu olay haber ajanslarının ve sosyal medyanın ilgisini çekti. Bir sürü insan bu yün yumağını görmek için Shrek'i ziyarete geldi. Hatta bu hikaye o kadar ilgi çekiciydi ki bir sürü televizyon kanalı koyunun tıraş edilmesini videoya almak istedi. Bu koyun hayatında ilk kez tıraş edildikten sonra yirmi tane yüzde yüz yün takım elbise yapacak kadar yün çıktı. Bu koyundan kilolarca yün çıktı. Normalde bir koyunu tıraş etmek on dakika sürer ama bu koyunu tıraş etmek bir saate yakın sürdü. Tüm bu süre boyunca Shrek hareketsiz ve uysal durdu. O inatçı koyundan eser kalmamıştı. Shrek hala aynı çiftlikte yaşıyor ve artık tıraş olması gerektiğinde çok daha uslu davranıyor. altı yıl kendi başına eğlenceli zaman geçirmiş olsa da tıraş olmanın ne kadar önemli olduğu hakkında bir ders edinmişe benziyor. Bu koyun yerel bir ünlü oldu ve zaman zaman festivallerde güzel yünüyle insanların karşısına çıkıyor.